Selamünaleyküm. İHH Kocaeli, Kartepe Temsilciliği, İstanbul Medeniyet Vakfı Gönüllüleri, Habervakti.com Genel Koordinatörü Bülent Deniz olarak geçen sene aynı bu aylarda buraya gelmiştik. Buradaki kardeşlerimizin sıkıntısını görünce, bu arada İdlib bölgesindeyiz. Biz ne yapabiliriz diye düşündük. Kudüs'e olan sevdamız bizi bu yola çıkardı ve bir Kudüs Köyü projesi başlatalım dedik. 41 evden oluşan Kudüs Köyü projemiz tamamlandı, visale ulaştı. Biz de sağ olsun kardeşlerimizle açılışını yapmaya geldik. Allah bütün bağışçılarımızdan razı olsun. 41 evimizin her bir tanesine de Kudüs'e mal olmuş İmam Gazali gibi, Mavi Marmara şehitleri gibi, Necmettin Erbakan gibi, işte Yavuz Sultan Selim gibi, 2. Abdülhamit gibi isimler verdik. Kendi isimlerimizi kullanmadık çünkü bizim isimlerimiz ilahi katta yazılsın istedik. Ben herkese teşekkür ediyorum. Mazlumlar adına şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.
Orada şeyimiz olmasa da
Allah mübarek etsin.